Ben 20 kilo verdim diye bir video yaptım. Ama karşımda kardeşim 40 kilo yakın kilo verdi ama.
Evet.
40 kilo. Adam benim %60'ımı falan verdi yani.
Sen %60, sen kaç kilosun?
75.
Biraz daha uğraşsan senin kadar içimden bir sen çıkacakmış.
İşte kanka beni doğurmuşsun.
Yani seni doğurdum.
<laughs>
Uğraştık kardeşim.
Kral bu işi yapıyor. Tabi de silah yarışında win çaktık mı? Ne oluyor şu an? Bir şeyler oluyor. Ben kimseyi öldüremiyorum.
Aynen.
Birini öldürdüm.
Ben niye iyi oynuyorum ya bugün?
Ben şu an iğrenç bir şey yaptım.
Öyle dedim ya, hemen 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 şey olsun.
Şu an iğrenç bir şey, izleyenlerin şu an gözleri kanlı.
Ne oldu ki?
Kanka çok yani görürsün. Birinci olursak çıkarsa.
Peki.
Oo ben var ya üf şu an. Woohoo yani.
Lan oğlum kilimi çaldı ya.
Oo leş leş babuşka leş ya. Dur açılacak şimdi inşallah babuşka. Onanın kiymiş ama öyle bir kill yok. Ha bizon Allah belanı versin bizon ya. 50 vuruyor ya.
Senin bu hafif makinalarla derdin ne oğlum ya? Ha?
Aa efendim?
Senin bu hafif makinalarla derdin ne?
Kanka ben ağır seviyorum, büyük seviyorum, sert seviyorum. Amına. Mitrok seni bir de alacaktım ama açıldım şu an, kendime geliyorum. Kanka ne iğrenç başladım ya.
Dur ya, ben niye oynayamadım?
Boktan starter ever amına koyayım.
Bu kim?
Hadi bakayım.
Hop.
Ya.
Toraman. Bıçak yedi Toraman.
Toraman'a verdin ayarı.
Aynen. Bir canım var şu an oyunda.
Ya öf. Vardi vardi vardi. Ya ananın kill de ya. Oo bütün silahları bende kullanıyor adam amına koyayım. Nerede o?
Abi bıçak daha attım bir canla.
Kanka sen bıçağı seviyorsun. Ananı sikeyim lan, ev yıkılıyor.
Aynen. Ne oluyor lan?
Oğlum ev yıkıldı demin bir şey oldu. <laughs>
Allah korusun.
Ya her yerdeler.
La ben aa.
Oğlum bu ne? Kanka bunlar çok ilginç oynuyor. Oğlum telefon çalıyor. Ne oluyor amına?
Oğlum ne?
Alo.
Karıştı her yer ya.
Ha, iyi günler. Evet.
Şu an müsait değilim. Teşekkür ediyorum.
Şu an videodayım.
İyi günler, iyi günler. Ya ben sizin götünüze koyayım. Benim videomun içine sıçtılar kanka şu an ya. Neyse buradan bari devam etmeye çalışalım.
Ben gene bıçak attım ya.
Sen full bıçak. Ben de şu an toplamaya çalışıyorum. O ne ya? Beni görmüyorsun amına koyayım. Ay çok özür dilerim.
Görüyordum.
Fu sen miydin kanka?
Evet.
Sorry kanka.
Ya oğlum.
Ah. Ben hala pompalıyım. Adamlar dürbün niye geçti ya? Ya sen ama baş bu Saruman ne oğlum ya? Bu nasıl bir nick ama? Of.
Kral niye?
O ne? Oha, herkes burada doğmuş. Dokuzumdur, geleceğim ya.
Abi iki canım var benim de.
Bıçak atarsın sen canına.
Biri çıktı. Ay, onu bekliyorum ben de.
Çok kötü oldu ya.
Geliyor biri.
Ortalık karıştı oğlum. Bir şeyler düştü. Telefon çaldı.
Geliyor biri. Geliyor, hadi gel. Beni görme.
Ya beni öldürüyor. Bu James de var ya. Arka LeBron James.
Aa! Bıçaklayamadım. 2 saattir bekliyorum.
Bak.
Boş yere bekledim ya.
11 11 11 geliyorum. Aa siktir kanka ya. <laughs> Öyle bir şey yok amına koyayım.
Varmış.
Ha James. Ne oldu James? Ha? LeBron James ha? Hadi bakayım ne oldu?
Lan oğlum.
Bak. Hadi bakayım. Abi oyun bitti benim için. Kulağa geçtim. Ya bak o ne arkam adam arkamda bıçak atacağına ne gevle tarıyor ya.
Aa!
Var mı başka? Geliyorum 14. Ya ben seni nasıl öldüremedim? Kanka sana kıyamadım biliyor musun? Kıyamisu.
Helal be.
Kıydım kanka.
Lan adam. Lan sen miydin o?
Hayır ya beni öldürmeyin, altın bıçak oldum ya.
Ya! Kapışalım birader.
Ne oldu lan?
Ama kanka önümdeydi.
Hadi hayırlı olsun.
Önümdeydi. Ya kanka helal ama helal olsun, çok güzel maç attın. Yemin ediyorum 50 tane bıçak attın millete.
<laughs> Sağ ol kardeşim.
Yani helal olsun, buradan tebrik ediyorum seni kanka.
<laughs>
Ciddiyim, şakam yok. Helal olsun.
Sağ ol kardeşim.